Hanımlar beyler, tekrardan hoş geldiniz. Ee, şimdi iki önemli e, tiple beraberiz. Aslında beş tip saymıştım gelişmiş tiplerde. Çok fazla tip var da şu an bizim için önemli olanlardan birkaçına devam edeceğiz. Ee, şu an şu ana kadar list ve dictionary işlemiştik. Şimdi FIFO ve LIFO kavramlarının e, devreye girdiği stack ve queue'ya bakacağız. İlk önce stack'ten başlayacağız. Bu video stack ile alakalı. Stack kelime anlamıyla yığın demektir. Kullanımı list ve dictionary'de gördüğünüz gibi aynı. Generic type kullanıyoruz. Yani bu bir aslında bir bir tür liste. Ama içine koyduğumuz elemanlar veya çıkaracağımız elemanların davranışları biraz farklı, farklılaşıyor. Ee, ve gerekli olan bir yapı. Hani bazı senaryolarda gerekli oluyor. Bu yüzden bu, bu tarz e, gelişmiş tipler bulunmakta. Şimdi şu moda geleyim. Ee, ders anlatım moduna. Aynen. Siz de bir yandan dokümanı da takip edebilirsiniz. Dokümanı GitHub'dan indirebilirsiniz. Ee, açıklamalarda şey var. Ee, linki var. Stack yığın demek ve gündelik hayatta stack yani yığınlar nedir? İlk önce onu örnek verelim. Ondan sonra kod bazına geçelim. Nasıl yapacağımıza. Örnek olarak mesela e, burada tabak yığını örneği verdim. Bulaşık makinesinden tabakları çıkarıyorsunuz ve dolabınıza yerleştiriyorsunuz rafa doğru. Tabakları alıp en son bulaşık makinesinden çıkardığınız tabak, mesela elinize bir tane tabak kaldı. Onu gidip en üste koyarsınız. Ve yemek yemek için çıkaracağınız zaman en son koyduğunuz tabağı ilk alırsınız. Bunun adı LIFO. Last in, first out. Son giren ilk çıkar. Masanızın üzerine kağıtlar koydunuz. Belgeler var, evraklar var. En son koyduğunuz en üstte kalır. İlk almaya kalktığınızda en üsttekini alırsınız. Burada arama motoru geçmiş örneği de var. İşte mesela Stack web programlama dünyasında bu işe yarıyor işte. En son giren ilk çıkar. Ben geçmişe baktığım zaman en başta en son girdiğim yeri görüyorum zaten. Bir geriye git dediğim zaman o en son girdiğim zaten en sonki web sitemin, gezdiğim web sitemin görmem lazım. Bu prensiple çalışır. Last in first out. Önemli bir kavram. Bunu e, yani çok zor değil. Birkaç kodlu örnekle beraber göreceğiz. Ya aslında basit bir kavram. Birkaç e, metodu var. Push, liste daha önce e, dictionary ve şeyde e, liste add metodunu görmüştük. Burada eleman eklemek istiyorsanız push kullanacaksınız. Elemanı çıkarmanın bir yolu var, Pop, ve çıkarmadan gözlemenin de bir yolu var, peek. Şimdi kodlarla gidelim. İlk önce nasıl tanımlanıyor? Listteki gibi. Şu Visual Studio'yu açalım. Aynen şu listteki gibi daha şey e, tanımlanıyor. Ben şimdi şu namespace'i de silersem tamam. Şimdi ilk önce stack diyorum. Stack kullanacağım. Stack alloc değil. Stack Sonra tipimi tanımlıyorum. Bu ne türde verileri tutacak bir liste olduğunu söylüyorum. Şu anlık örnek olarak string diyeceğim. Buna books diyelim. Eşittir dedikten sonra new. Bunu yapmayı biliyorsunuz artık. Neden bu new var? Neden şunu yazıyorum? Bu ne falan diyorsanız bunu nesne tabanlı programlamada göreceğiz. Hatta nesne tabanlı programlamaya girmeden ee, struct'lar var. Onu da işleyeceğiz bu temel şey içerisinde. Struct'larda da bunu göreceğiz ne olduğunu. Şimdi burada using bloğunu eklemem lazım. Onun da ne olduğunu struct'larda göstereceğim size. Şimdilik bunu ezbere yapın. Onların ne olduğunu öğreneceksiniz. C T R L nokta dedim. Burada using bloğunu eklemek için bir e, seçenek çıkıyor. Bunu ekledim. Tamam. Using bloğum eklendi. Şimdi books diye artık e, kitaplarım var. Şimdi bu books'a ilk önce kitap ekleyelim. Ne olacak? Nasıl ekleyeceğiz? Books dedim. Nokta push. Pardon, şunu yazmadım. Push. Buraya e, örnek olarak Kürk Mantolu Madonna ekledim. Ondan sonra Değirmen ekledim. En sevdiğim yazardır bu arada. Yani Cumhuriyet döneminden. Ee, farklı bir şey ekleyelim. Ee, ne ekleyebiliriz? Beyaz diş. Tamam. üç kitap ekledik şu an. Sırayla ilk eklenen Kürk Mantolu Madonna, ikinci eklenen Değirmen, üçüncü eklenen de Beyaz Diş. Bu e, üçünü ekledikten sonra bu kuyruktan elemanı çıkarmak istediğimde nasıl davranacak? Şöyle davranacak. Books nokta pop. Bu metot tam olarak şunu yapıyor. String book derim, eşittir dedim. En son eklenen kitabı geriye döndürüyor ve elemanın, yani şunun içerisinden beyaz dişi artık atıyor. Bu listenin içerisinde beyaz diş şu ana kadar yok. Gözlemleyelim bunu. Debug'la gözlemleyelim. Console nokta writeLine book diyelim. Ve şuraya debug koyalım. Debug'la programımızı gezelim. Hem debug antrenmanı yapmış olursunuz. Geldim şimdi. İlk önce book oluşturuldu. Tamam. Şu an eleman sayısı sıfır. Book'a geldim. Şu an eleman sayısı bir ve Kürk Mantolu Madonna var. Sıfırıncı eleman, bakın gördüğünüz gibi. Sıfırıncı eleman.
Şu an iki tane eleman var. Bakın, Kürk mantolu Madonna birinci eleman oldu. Sıfırıncı eleman değirmen oldu. Şimdi geliyorum. Açıyorum. Bu üç elemanım var. Sıfırıncı eleman beyaz diş oldu. Birinci eleman değirmen. İkinci eleman Kürk mantolu Madonna. Pop da tam olarak şunu yapacak. Kitaba bakıyorum. Beyaz diş. Neden? Son girdi. Bakıyorum şimdi book'a. İki tane eleman var. Değirmen, Kürk mantolu Madonna. Şu an book'ta ekrana yazdırılacak. Gördüğünüz gibi beyaz diş ekrana yazdırıldı. Sıra değiştireyim. Beyaz diş şurada olsun. Bu durumda ekrana değirmen yazdırılacak. Ama gördüğünüz üzere burada hani değirmen listeden çıkartılmış durumda. Peki ben listeden çıkartmak istemiyorum. Son eleman neyse onu görmek istiyorum mesela. O zaman da peek metodunu kullanacaksınız. <clears throat> Ben o an çıkartılacak olan elemanı görmek istiyorum. Yine debug'da gezelim. Aynı şekilde. Geldim, geldim, geldim. Şuraya geldim, durdum. Şu an üç elemanım var olması lazım. üç eleman gördüğünüz gibi değirmen, beyaz diş ve kürk mantolu Madonna. Peek'ten sonra normalde az önce pop'tan sonra eleman çıkartılıyordu. Şu an ne oldu? üç eleman hala olduğu gibi duruyor. Yani peek son elemanı getirir, çıkarmaz. İşte ilk elemanı getirir, çıkarmaz. Pop'sa çıkarır. İki fark var. İki temel kullanım var. Oldukça basit. Ee, sadece FIFO ve LIFO kavramlarını, stack'te LIFO kavramını e, bilmeniz lazım. Onun, onun dışında herhangi bir e, farklılığı yok. Bu davranışı bazen çok çok işe yarıyor. Ee, oldukça basit, çok işe yaradığı için e, özellikle bu gelişmiş tip var. Dediğim gibi yani mesela geriye doğru gitmek istediğinizde web sayfalarında örnek olarak şu mesela burası dursun. C T R L K D, işte C T R L K C dediğim zaman burası gidecek. Örnek olarak şöyle bir program yazabiliriz mesela. Yine stack string sites, yeni bir tane stack oluşturdum. Şimdi örnek olarak şunu yaptık mesela. Ee, Bir tane metod oluşturacağım ben. Ee, şurada olsun. Bir programlama örneği yapalım. Public e, void, herhangi bir şey geriye döndürmeyeceğim. Add, ama siz daha şey bilmiyorsunuz. Doğru. Bu metodu orada değil, burada tanımlamam sizin için daha iyi olacak. Daha sonra onu göstereceğim size. Şeye girdiğim zaman. Go to U R L string U R L. Şimdi U R L alan bir tane metodum olsun. Örnek olarak varsayıyoruz şunu. Ee, console nokta writeLine going to, şunun başına bir de U R L'i ekleyelim. Buraya gidecek. Her giderken geçmişi tutabilmek için diyorum ki şuna history diyebiliriz. History nokta push U R L. U R L'i ekliyorum buraya. Bir de böyle bir tane metodum var. Bir de şu var. Void mesela go back. Varsayalım ki bir tane tarayıcı yapıyorum şu an. History nokta pop, bunu da U R L dedim. Burada da U R L'i burada konsola yazdırıyorum. Şu an e, simüle ettiğimizi düşünün. Ne yapacağım? Diyelim kullanıcı bir tane şey, örnek bir tane console nokta kullanıcıdan U R L alalım. Burada tabi e, bir U R L giriniz diye kullanıcıdan yazmasını isteyelim. String U R L eşittir e, console nokta readline U R L. Sonra bu U R L'i Buraya verelim. Tamam, buraya gitmiş oldum. Varsayıyorum şu an. Yani şey, e, normal bir e, web tarayıcı geliştiriyor olsaydınız buna benzer metodlarınız olacaktı. Şu an çok basit, sadece simüle ediyorum. <laughs> Buraya gidiyorum. İlk işte buraya gittikten sonra e, console nokta writeLine geri gitmek için için kaçış elemanlarını kullanacağım. Gitmek için G yazın. U R L'e gitmek için U R L yazın diye bir program oluşturdum şu an. Yani G'ye basıp Enter'a bastığında string command diyorum. Komutu alıyorum. If G ise, eğer bu G geri ise go back. Sadece go back diyorum. Ha yok, G değilse U R L ise U R L'e git diyorum. Basit, yani şu programı tamamlanmış durumda. Bunu da bir while loop'u içerisine alırsam şuradan sonrasını true. Hı. Basit programı şu an çalışıyor olması lazım. <clears throat> Yani geri tuşuna tıklarsam olay tabanlı programlamayı henüz bilmiyorsunuz. Onu öğrendiğiniz zaman burada e, bu kodlar size daha anlamlı gelecek. Daha sonra ileride. Bir yerde bir hata yapmışım. Hmm, şurada bir tane U R L olduğu için hata veriyor. Bunu büyük harfle yapabilirim. Başka bir şey var mı? Tamam.
U R L'de readline, şurada da comment olması lazım. Debug'ı kaldırırsak hop, U R L giriniz. İşte w w w nokta facebook nokta com. Bak, bu da Türk İngilizce oldu. Ben de alışamadım bazen. Geri gitmek için G'ye basınız. U R L'e gitmek için U R L yazınız. İşte w w w nokta instagram nokta com. Tamam. Instagram'a gittim. Geri gitmek istiyorum. G'ye bastım. Hata yapmışım. Neymiş? Instagram'a geri gittim. Bunun olmaması lazım. Şimdi programımı düzeltiyorum. Pop'tan sonra ne yapmam lazım? Peek yapmam lazım. Şurada hatta şunu kullanmama bir gerek yok. Bir kere pop yaptıktan sonra peek. Hı, tamam. Şimdi mantıki çalışıyor olması lazım programın şu an. U R L'e gidiniz. Nokta com. Gittim. Ee, buraya da gittim. G'ye bastım. Facebook'a gidiyorum. Bu kadar basit. Aslında şey, e, kul, yani temel bir şey kul, örnek olarak kullanımı bu şekilde. Tabii sizin hani uygulamanız içerisinde çeşitli yapılar olabilir. Mesela bir sonraki kuyruğu göreceğiz. Örnek veriyorum, bir işte müşteri temsilcisi temsilcilerinin müşterilere cevap verdiği bir uygulama yazdınız. O uygulamada kuyruk queue kullanmak zorundasınız. Burada da işte stack daha değişik durumlarda lazım oluyor. Orada kuyruk lazım oluyor. Gördüğünüz gibi basit program, aşırı basit. Bunu kendiniz de tekrar edebilirsiniz. Ee, Struct'lara girdiğimizde çok daha güzel programlar yazmaya başlayacağız. Ama oldukça basit. Bu kodu da e, pushlayacağım. GitHub'tan bakabilirsiniz. Benlik bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki ders görüşürüz.